Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte altcoin'ler hakkında genel konuşacağız. Altcoin'lerin e, pek çoğunu analiz yapıp güzel alım konumları gelmiş olanları beraber konuşacağız. Faydalı bir altcoin videosu olmasını temenni ediyorum. Saat sekizde bu akşam e, Bitcoin ile ilgili ayrıntılı olarak konuşacağımız videoyu yayınlayacağım. Dün bir aksilik çıktığı için yayınlayamadım arkadaşlar. E, bugün kesinlikle o video gelecek. Bildirimleri açık tutup takipte kalmayı unutmayın. Bitcoin için akşam ayrıntı olarak konuşacağız. Gelin şimdi altcoin'ler hakkında e, güzel güzel konuşalım. Şimdi öncelikle pek çoğunuzun merak ettikleri üzerinden gideyim ben. Chiliz. Hocam Chiliz'de ne oluyor, neler oluyor, neden böyle yukarı yönlü bir hareket var? Şimdi teknik analiz tarafına bakacağım ben işlerin. E, Chiliz'de baktığınız zaman arkadaşlar bir Golden Cross'un yaklaştığını görüyoruz. E, kendini çok harika taşıdı yukarıya. Bu da e, temel direnç seviyelerinin, önemli direnç seviyelerinin üstüne atmaya başardı kendini. E, arkadaşlar bu önümüzdeki günler içerisinde özellikle eski tarz coinlerde mesela Ripple'da öyle yükselişler gerçekleşiyordu. İşte Amfi, Chiliz, Ripple. Ee, bunun dışında işte Sol ve Avax için de şimdi konuşacağım. Eski coinlerimiz biraz daha e, eskiden beri bizlerle birlikte olan e, belirli projeleri ortaya koymuş altcoin'ler e, güzel ilerliyor bu süreçte. E, bu tarz coinleri incelemekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi Chiliz'in gideceği noktaları konuştuktan sonra biz şimdi kaçmış fırsatlara bırakıp kaçmamış olanlara yöneleceğiz. sıfır yirmi dört seviyesinde Chiliz'in direnci var arkadaşlar. Burada belirttiğimiz alan geçerlidir. Yani bu aşağıya geldiği zaman sıfır on yedi konumu alım konumudur Chiliz'de. Bunu her zaman konuşuyoruz. E, sıfır yirmi dört konumuysa direnç konumu. E, kısa vade arkadaşlar için satış olabilir. E, ama orta ve uzun vadede için e, beklenip kırılmasını beklemekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi geçelim bizim coinlere. Avax, Sol, bunlarda durum ne? Diplere indiler mi? Alım konumu geldi mi? Mesela öncelikle Avax alım konumunun gelmiş olduğunu görüyorum ben. yetmiş dört kırk seviyelerini alım konumu olarak belirtmiştik Avax'ta. Bu civara olur da düşerse diye, çünkü çok güzel gidiyordu o zamanlar. Ben altcoin toplarken çok güzel gittiği için bu kadar yukarıdan seksen doksan civarlarından alamadım arkadaşlar. Ben Avax'ı almak istemedim doğrusu. Ee, burada düşüş bekledim. yetmiş dört kırk seviyelerine inmiş gördüğüm kadarıyla. Şu anda birazcık Avax toplamakta fayda var diye düşünüyorum bu kadar geri çekilmişken. Sol hakkında da konuşalım. E, Avax'ın hedeflerini falan vermedik. Avax'ta seksen yedide direnç konumu var. Önemli bir direnç konumu. Bunun yukarı kırılımı, yani burada günlük kapanış yaparsa üstünde, e, daha devamı da gelir ama ilk hedefi seksen yedi gibi gözüküyor. Sol. Sol mükemmel alım konumu diyebilirim. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kesinlikle sol alacağımı söyleyebilirim sizlere. Bunun sebebi seksen altı civarındaki büyük destek konumlarından bir tanesine yakın seyrediyor şu anda. Baktığınız zaman şöyle geniş bir tabloda son zamanlarda düştüğü en dip konumlardan bir tanesi olduğunu görüyorsunuz. Burada da yetmiş altıya düşmüş en kötü ihtimalle. Ee, onun da aşağısı zaten yok şimdilik.
E, bu sebeple Sol de uygun konumlara gerilemiş olduğunu düşünüyorum ben. Özellikle şimdi bir konuyu daha konuşacağım sizlerle. Ethereum Bitcoin dominansı. Ethereum Bitcoin e, bölümü arkadaşlar. Ethereum'un Bitcoin karşısında değer kazanması. Burada E M A elli direncine yaklaştık. Bunun üstünde bir kapanış bizler için harika olacaktır. Demek olur ki e, Bitcoin'de ufak bir toparlanma altcoin'de çok ciddi bir rahatlama rallisi getirebilir. E, bunu inceliyoruz her gün. Akşama çok daha netleşir buradaki tablo. Şu anda tam E, M A elliden direnç yiyor gibi gözüküyor. Burada bir yukarı hareket gelir de burada kırılım gerçekleştirebilirse e, M A elliyi kırıp M A iki yüze yürür. Bu da aslında bakarsanız önümüzdeki günler içerisinde altcoin'lere e, güzel yükselişler e, bekliyor olabilir. Bunu akşam ayrıntılı olarak zaten inceleyeceğiz. Kısaca şimdi değinmek istedim. Geçelim D O T'a. E, pek hepsini konuşmaya çalışacağım arkadaşlar. Özellikle Metaverse alanında konuşmaya çalışacağım. Şimdilik AVAX ve Sol'ün çok güzel alım konumlarında olduğundan bahsetmiştik. AVAX ve Sol diyebiliriz şu anlık. E, tek tek e, yine güzel konuma girenlerden. Tabii D O T da çok güzel konumda. D O T'u da bu listeye ekleyebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Çünkü burada on altı seksen seviyeleri yine çok dip konum var D O T için. E, geçtiğimiz sefer çok daha aşağılarını görmüştü. D O T birazcık yukarıda. Bunun sebebi e, geçtiğimiz sonbahar aylarında D O T'a çok güzel bir para girişi olmuştu arkadaşlar. Özellikle balinalardan ve büyük yatırımcılardan D O T'a ciddi yatırımlar almıştı. E, hatta A T H'ını kırmıştı. Tam yürüyecekken işte bütün piyasanın çöktüğü an e, D O T da maalesef çöktü. D O T'da ben aslında yüksek potansiyeller görüyorum. Pek çok arkadaş hocam yüz dolara gider mi diye sorular soruyorlar. Ee, burada arzına ve durumunu kıyaslarsak arkadaşlar yüz dolara gidebilir, evet. Böyle bir ihtimal var ama önce tabii ki kritik direnç seviyelerini kırması gerekiyor. Önemli e, kırılımların Bitcoin tarafından gelmesi gerekiyor. Geçelim şimdi sizin çok beğendiklerinize. Sand'e, Matic'e, bunlara bakalım. E, Metaverse alanına bakalım. Şimdi Sand tekrardan alım konumunda. Sand'e aldığım yere geri döndü arkadaşlar. Sand'i hatırlıyorsanız paylaşmıştık sizlerle. Tam bu e, dikdörtgen içerisine girdiği anda toplanmaya başlanmalı demiştim. Dikdörtgene geri geldi. Burada aldığımız konumda hareket ediyor. Metaverse alanında henüz bir gelişme yok. Yani bir atak bekliyorum hala ben. Hala bu atak gelmedi. Ee, beklemeye devam edeceğim. Düşerken ben satış yapma taraftarı değilim arkadaşlar. Ben yükselirken satıyorum. Ee, düşerken alıyorum. <clears throat> Onu söyleyeyim size. Hani bana bazı arkadaşlar soruyorlar. Hocam işte buradan aşağısı geldiği zaman işte atıyorum iki dolara düştüğünde satalım mı gibi yorumlar yapabiliyorlar. Ben genellikle kısa vade trade'lerimi e, evet kısa vade için stop lokasyonu koymak önemli. Stoplu ilerlemek önemli kısa vade ama bu birazcık daha e, herkesin e, yapabileceği ya da herkesin güzel başarabileceği bir işler değil arkadaşlar kısa vade trade'ler. Genel en genele uygun olan e, uygun konumlar geldiği zaman ortalama düşürerek, maliyet düşürerek alıp e, rally'de tepe konumlarda satmaya çalışmaktır. Kısa vade için konuşacak olursak da e, evet burada iki otuz dokuzun altına gelecek bir kapanışta e, stop olunabilir.
Enjin'de birebir aynı şekilde Enjin'de dip fiyatlarıymış arkadaşlar. E, Enjin'de de sıkıntı gibi, gibi bir durum çok yok. E, fiyat dip seviyelerde burada. E, hareket gelir mi gelmez mi bunu birlikte göreceğiz ama ben açıkçası e, piyasa döndükten sonra Enjin'den bir atak bekliyorum. Yukarı yönlü tekrardan buradaki seviyelerin testi olabilir. E, inceleyip görmek, beraber e, bekleyip izlemekte fayda var diye düşünüyorum. Selam arkadaşlar. Vadeli işlemlerimde kullandığım e, QuantFury'de gerçek zamanlı spot fiyatlar üzerinden hiçbir işlem ücreti veya komisyon ödemeden sıfır işlem ücreti sıfır komisyonla e, işlemler yapıyorum. Hem kripto varlıklar üzerinde hem hisse senetleri üzerinde hem vadeliler ve hem E T F'ler üzerinde hiçbir işlem ücreti ve komisyon yok. E, uzun süredir kullandığım ve deneyimlediğim en iyi platform olduğunu gönül rahatlığıyla sizlere söyleyebilirim. Arkadaşlar açıklamalar kısmındaki linklerden e, sizler de göz atabilirsiniz. Play Store'da, App Store'da ve App Gallery'den indirebilirsiniz. E, mobil kullanmak isteyen arkadaşlar için veya web sayfasını kullanabilirsiniz. E, kayıt olurken akademi kodunu kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Akademi kodunu kullandıktan sonra beş dolar ile iki yüz elli dolar arasında rastgele bir kripto para veya hisse senedini ödül olarak kazanıyorsunuz. Bu ödülü kullanabilmek için en az elli dolarlık bir likidite eklemeniz gerekiyor siteye ve çekmek için de dokuz, doksan gün beklemeniz gerekiyor. Her türlü sorunuz için yedi yirmi dört canlı destekten, e, yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında ufak bir güncellememiz mevcut. Uygulamaya güncelleyenler için, e, burada arkadaşlar QuantFury'de, e, para yatırırken veya çekerken kullandığımız, e, ağlar arasına U S D T Tether'e Solana ağı da eklendi. Bu sayede hem yakınan arkadaşlar vardı. Ethereum'un işlem ücretleri, e, dolayısıyla Ethereum'daki ağ ücretleri dolayısıyla yakınanlar vardı. Tether Sol de eklendi şu anda. Uygulamayı güncelleyerek sizler de bunu kullanabilirsiniz. E, kullanıcı dostu harika bir platform olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlemiş değerli arkadaşlar için, e, geçtiğimiz gün alım yaptığım bir tane altcoin'i sizlerle paylaşmak istiyorum. E, Qtum arkadaşlar. Qtum, e, benim geçtiğimiz rally'de çok, e, severek üstüne trade yaptığım bir, e, altcoin'di. Yani tepe noktasında satıp aşağı düştüğünde bir daha alıp bir daha satıp şu şekilde ilerlemeye çalışıyordum. Geçtiğimiz seferki sonbahardaki, e, gelen ufak çaplı rally'de. E, şu anda arkadaşlar fiyatı inanılmaz dip konumlara indi yine. on iki Temmuz yirmi Temmuz arasındaki dip fiyatlarına geri döndüğünü söyleyebilirim. Buralardan, e, Qtum'da hareket bekliyorum ben. Eğer Bitcoin düşmemiş olsaydı bu hafta sonu, ki düşüş bekliyorduk zaten. Yani bunu oturup konuşmuştuk hafta sonu. E, çünkü Nasdaq, S and P bu kadar olumsuz kapatmışken kolay kolay bir hareket gelmesi çok zordu. E, bugün gece ikide açılacak, e, piyasalar. Onu da akşamki videoda konuşacağız, merak etmeyin. Hatta, e, yapabilirsem bir de canlı yayın yapmak istiyorum gece iki sularında. E, şu an arkadaşlar Qtum'da ben dok-, beş seksen yedi girişim var, e, sanırım. beş seksen yedi civarında tam buradaki dip konumlarında girmeye çalıştım Qtum'a. E, haberiniz olsun.
Burada ilk hedefim e, sekiz bantları olacaktır. E, daha sonrasında hemen bakalım on bir civarı e, gidebileceği konumlar çok yüksek arkadaşlar. Baktığınız zaman on yedi dolar bantları aslında Qtum'un kolay gelebileceği lokasyonlardan bir tanesi. Burada olası bir e, ufak tefek böyle piyasa canlanırsa direkt e, etkisini göreceğini düşünüyorum ben Qtum'un. Şimdilik durumlar bu arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Moralinizi sıkı tutun. Yorumlar kısmına hepinizi bekliyorum.